Ben saçları bu paçanın başında arttım böyle. Burada arttım. yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Değirmen damında artmadık, burada arttık bu saçları. Buyurun, hoş geldiniz. Ben Beyaz Usta. Ta meşhur paçacı Tarihi Keyvan Lokantası'na hoş geldiniz. Hakiki kemik suyumuz. dört saat kaynıyor bu. Kemik ilik suyu bu. Şimdi suyumuzu koyduk, paçamızı yapıyoruz. Ocak, ocağımızı yaktık, paçamızı koyuyoruz. Bu hakiki ordu tereyağı. Böyle koyuyoruz hakiki tereyağı. Bu Kastamonu sarımsağı. Böyle sarımsak, bu yanıyor böyle. Acı biber, sarımsak, tereyağı kavruluyor böyle. Şimdi tereyağımızla sarımsağımı kavuruyoruz. İsteğe göre yapıyoruz bunu. Acılı, acısız. Şimdi siz tam tekmil istediniz. İki tane tam tekmil paça yapıyoruz. Biberimiz de yandıktan sonra hakiki kemik suyunu ilave ediyoruz böyle bak. Bu hakiki kemik suyumuz. Bu dil ve yanak eti. Bunu koyuyoruz. Tekrar su ilave ediyoruz buna. Böyle suyumuzu ilave ediyoruz. Bu kaynayacak. Kaynamadan vermiyoruz. Kaynadıktan sonra şöyle acı biberimizi e, döküyoruz ve kaynadıktan sonra servis yapıyoruz.
Kaç yıldır bu iş yapıyorsun?
Ben yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Ben saçları bu paçanın başında arttım böyle. Burada arttım. yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Değirmen damında artmadık. Burada arttık bu saçları. Şefim gel bir servis yap arkadaşlarımıza paçalarımızı. Böyle güzelce kaynayacak bu. Kaynadıktan sonra bu. Bu şu büyük tenceremiz var görebiliyorsanız. dört beş saat kemik suyu dillerle kaynıyor. Kaynadıktan sonra bu süzüyoruz, bu hakiki kemik suyumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bu isteğe göre yapıyoruz. Bu tam tekmil dediler. Mesela az acılı, acısız, ona göre yapıyoruz. Şimdi fokurdamazsa bu, sen çok sıcak dersin, kaynamazsa sıcaktan içemezsin. Bak böyle kaynayacak. Kaynamazsa içemezsin bunu. Bak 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 bak. Bunun püf noktası bu işte. Gördün değil mi nasıl kaynadığını? Şöyle afiyet olsun sizlere bu. Buyurun. Şefim, arkadaşlarımıza paçalarımızı ikram edin.
Evet efendim, şöyle paçamız.
Al abicim paçalarımızı.
Limonumuzu, sirke, sarımsağımızı sıkıp afiyet olsun.
Buyurun efendim. Ankara'yı dolaşalım. Meşhur tarihi Keyvan Lokantası'nda Beyaz Usta'nın paçasında buluşalım.
Beyaz Usta eline sağlık.
Afiyet olsun. Buyurun efendim.